Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir PUBG Mobile Steam değil tabii ki de mobil <laughs> videosuna hoş geldiniz. Müco ile birlikte ranklar sıfırlandı. Bakalım dereceli
Arkadaşlar bugün çarşamba. İlk günü artık.
ilk günü öğrenebildiğimiz kadar. Bundan önce rank atmıyorduk.
كفو يا
رقم 2 ليلي برا لازم علي.
Ali'nin ilk ranked maçı.
كل أختك.
الحمد لله.
Aynen ilk ranked maçımız. Bakalım Müco ile birlikte. Ranked zor diyorlar.
Yani özellikle ilk günler daha da zor. Şimdi burası biraz uzun olmuş sanki.
Öyle diyorlar. Nereye gidiyoruz?
Kapıdan gireceğim.
Adam geliyor arkamdan. Şu adam vur direkt. Önümüzde, önümüzde Müco. Önümde, önümde, önümde.
Görüyorum. Arka geliyor. Gel.
Gel yukarı. Arka geliyor, arka. Şu arka bir gelse.
Biraz safe. Orası gelecek şimdi.
Okey. Okey, okey. Müco'yu dinliyoruz. Boyunluk.
Hey baba. Geliyorlar. Sen ses vermeyeceksin ki sana gelsinler ama.
Ama benim buradan gelmezler ki, senin oradan gelirler.
Gelirlerse ben burayı vururum. İki kişiler.
Gel destek at. Benim düşürdüğümü mü öldürdün? Kaldırıyor, kaldırıyor, gelsene.
Yok. Geliyorum.
Önümde, önümde 170'te. İleride sağda.
Canım yok Müco benim. Süpersin. Müco yarıyor ya.
Tam bizim dışımızda iki kişi daha var ama ses vermiyorlar. Kişi kaldı. Güzel güzel. İlk oyundan yukarıya almamız
Güzel oldu. Aynen.
erken konuşmayayım ama aldık gibi. Gel gel gel. Burayı görüntüyü göster gel.
Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Kanka sana P90'ı saldım.
Alırım.
Ben AVM'yi aldım.
Smoke alalım biraz.
Bir adet adam var ama onu beklememize gerek yok. Şu an lootumuz bayağı iyi.
Tiplere bak, tiplere.
Yani çok merak ediyorum o son adam nereye pustu.
Headshot.
Her an bir yerden çıkıp arayabilir.
Okey, çıkalım ya Müco. Niye uğraşıyoruz ki?
Çıkmaya doğru ilerliyorum. Adım adım.
Ha?
Çıkmaya doğru gidiyorum.
Geliyorum yanına. Zaten full gibi bir şeyiz. Biraz bomba alıyorum ben.
Burayı onarıyor muyduk? Bir şey yapıyorduk ama.
Geriye dönüş varmış. İşaretliyorum.
Açılıyor orası. Bekle, orası onarılacak şimdi.
At.
Enerjini bas o sırada fulle.
Full full.
Al oğlum, burası senin olsun, tamam mı? O son adam.
<laughs>
Al burayı ye bitir.
Müco.
Gel şuradan çıkışa basacağız.
Sen döndün, ben dönemedim. Ha, geri dönüş. Ha.
Gel buradan.
Ha, ne güzel yapmışlar ha. Baksana.
Burada bir sandık daha var. Hadi bundan da drop silahı ver. M4 verdi. Yükseltilebilir M4'ü alabilirsin istiyorsan.
Yok ki M4'üm. Asam var sende.
He, doğru doğru. Gel çıkalım. Gel şuradan çıkacağız.
Okey to. Okey to. Nereye atlayalım? Hadi bir yer belirle bakalım.
Okey to. Hemen alt taraf kaldırmadan başlayalım temizlemeye.
Atladım ben.
Tamam. Bak şuraya doğru düşeceğiz.
Tamam, güzelmiş o. Orada adam olabilir büyük ihtimal. Var mı gördüğün?
Şu an göremedim.
Evet, şu sağda adam değil miydi ya?
Bir şeyler yaşanmış gibi. Duydun şu taraf.
Duydum duydum.
Çok iyi, gerçek adamı.
Hı hı. Arkadaşını kaldırıyordu. Senle oynuyorum. Süpersin.
Bot bu, bot, bu bot.
Bot mu?
Bu tarafta
Göstermiyor. Gösterirse çakacağım da.
en arkadan bir arkasına dolanmaya çalışacağım ben.
Okey. Sağdan ses aldım Müco.
Adam burada bir yerde ama.
Müco bomba attılar buraya.
Şurada adam.
Tamam, geliyorum. Bir tık yavaş oyna istersen.
Basıyorum. Şey yapma, şey yapma. Ben de basıyorum.
Çok iyi. Çektin onu. Şimdi maalesef ya.
Müco,
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
şu arkadan birisi bir şey attıydı sanki ya. Bir bomba sesi.
Tamam bir gel buraya. Eksik bir şeyin varsa al. Bak burada geliştirilmiş.
Arkadan adam yürüyor, adam yürüyor, adam yürüyor. O ne öyle? O ne öyle ya? Bot muydu Müco?
Bilmiyorum ki, görmedim ben. Botsa da değilse de benim kardeşim vurdu.
Yani güzel bir headshot yedi arka adam. Aa, bot değil herhalde, dışarı çıkıyor. Görüyor musun?
Gördüm gördüm.
<laughs> Bir susturucu olsa var ya elimde.
Alalım şuradan gel. Gel ben iki tane alayım. Bir tane de ben kendime alayım.
At kardeşine bir tane susturucu ya.
Alın kardeşim. İki tane de uzatılmış alayım. Al şunu. Şunu da al.
Al sana. Bu mermi alabiliyor muyuz? P90, P bilmem neyi.
P90 alamıyorsun maalesef.
Al sana şey attım, jeton attım, belki bir şeyine yarar.
Uzatılmış şarjörü aldın değil mi?
Var var. Şeyde var zaten. Uzatılmış değil mi lan? Bu ha, hızlı çekilmiş. Neyse kalsın ya, 5 tane yeter.
Şunun içinde var. Uzatılmış hızlı çekim var şunun içinde.
Aldım.
Evet, bizim dışımızda 8 kişi kaldı. Alana girdik.
Evet. Aha yürüyor yürüyor, önümüz önümüz 310. 7-1. Müce sol sol, Müce sol, bir tane de sol var.
Önüm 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 önüm. Önüm ağaç.
Sen bir tık uzak kaldın benden. Bir tık yavaş oyna. Ya, tam önümüzde kaldı bir tanesi. Göremiyorum ben tam.
Vurdum, burası temiz. Bir işi var. Biz soldan soldan oynayabiliriz.
310'daki beni oynattırmıyor ama. Evin içi herhalde. Ben göremedim yani.
Adam geliyor benim buradan. Bir tek o kaldı Ali.
Çatı çatı çatı. Çatıda bir yerde o zaman Müco.
Biraz çıkması gerekiyor ki görelim. Kanka sollu sollu hareket etmemiz gerekiyor gerekirse. Ben düştüm ama benim kendi kaldırmam var.
Oyun alanına mı düştün?
Evet. Sıkıntı yok. Alana girdiğim takdirde haydi girdim.
Yine ileri oynamamız lazım Müco. Seni bekliyorum bir tık.
Evet, can basacağım ben. Sen hafiften oyna.
Oynuyorum. Adamı görürsem söyleyeceğim sana.
Kendimi kaldırmam yok benim ona göre. Sende var.
Bu evde olabilir mi adam?
Zannetmiyorum. Önün boştur. Çünkü mid tarafından sıkıyordu. Hızlıca o tarafa geçemez. Hevesi falan yoksa tabii.
Burada. Burada burada burada.
Tamam yavaş. Bak rushlamıyoruz. Çok iyi ya.
Ne demek rushlayamıyoruz ya?
Rushlayamıyoruz değil. Rushlamıyoruz.
Arkadaşlar ilk dereceli ilk win.
Aynen öyle. Güzel. 23 puan.
7 skor. Tertemiz. Bakalım ne puan veriyor bana.
Bir 10 skor da bende var.
Bronz 3 attı. Yok bir dakika, 93 puan verdi.
Güzel.
Herhalde bronz 2'ye mi çıkıyoruz? Öyle bir şey oluyor herhalde, bilmiyorum. Neyse güzel. Böyle başladık. Bakalım. Bir dahaki oyunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Winler geldikçe videolar da gelecek.
Aynen öyle. Sağlıcakla kalın.